Merhaba arkadaşlar. Hmm. Kahve canavarlarından hepinize merhaba. Ben Daser. Unturned videosu çok uzun geldiğinden dolayı elli dakikaya kadar iki parta böldük, yirmi beşer dakikalık. Önce ilk partı, sonra da ikinci partı koyacağım. Bundan dolayı hepinizden özür dilerim ve iyi seyirler dilerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Taner. Karşımda Daser var ve bugün Unturned oynuyoruz. Kahve canavarlarının bu arada yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, şeyi unuttum.
Kahve.
Manyağım çünkü ben. Ee, arkadaşımız kahve içiyor. Çünkü kanalımızda içilmesi gereken bir şey bu. Boşuna koymadık o kahve canavarları ismini.
Böyle tuhaf bir The Godfather kapıyla birlikte böyle kafamıza da sıkabiliyoruz oyunlarda rage alırsak. Öyle. Lan sen sıkmayacaksın, ben sıkacağım kendi kafama.
Peki abi. Böyle bir şeyler yaptık.
A Bu bölüm nerede şimdi? Bunları nasıl alacağım ben? Ekledim bunu.
Ya dur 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 ben alayım.
Aldım bile. Aa, bırak lan.
<laughs> Eh tamam. <laughs>
The fuck.
İşte oraya koyma, oraya koyma. Bak buraya koy.
Hak oluyor lan.
Hayır hayır koyma koyma oraya koyma.
Buraya mı koyayım?
Aynen buraya. Çünkü abi buralara delikli olanlardan koyacağız. Oradan şeyle yukarı çıkacağız.
Aa. Çok zekice.
Tamam neyse, neyse bugün onu yapmıyoruz.
Neyse. Orası sonra daha işimiz bir chestlere falan şu eve bir şey yapayım.
Orası sonraya kaldı.
Home sweet home.
Bunu artık Unturned bölüm bir demeyelim ya da ya. Sıfırdan başlayınca mı desek acaba Unturned bölüm bire? Ne yapsak? Diyelim mi buna Unturned bölüm bir?
De, de der miyiz?
Der miyiz ki abi? P- Pilot iki demek bence saçma olur. Ama hani gelişmiş bölümler diyebiliriz abi. Ha?
Gelişmiş bölüm mantıklı. Ay ben bunu niye yazmışım?
Gelişmişlik bölümleri falan böyle.
Level atladık.
<laughs> Aynen. Tamam bunu diyebiliriz. Bu, bu mantıklı, tamam güzel.
Unturned level iki bölüm bir.
<laughs> Unturned level iki bir okey. Ee, askeriye gidelim o zaman. Ben şuradaki hızlı arabamı alayım.
Abi dur. Ah. Dur abi ben hazırlanayım.
Ha bu arada bak e, sana bir şey göstereceğim. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Videodayken de yapalım çünkü Unturned oynayan ve bunu izleyen kişiler var. Biliyorum olduklarını.
Bir dakika geleceğim.
Çünkü birkaç abonemiz var ve o da bizim çevremiz zaten.
Öyle bir durumdayız arkadaşlar. Yeni başladık yani.
Şimdi gözlerimden fake gözyaşı çıkartacağım.
Bakalım. İlerleyebileceğimiz de meçhul zaten, değil mi?
Aynen.
Öylesine eğlenmek için çekiyoruz. Ama yani hani destek olursanız da kabul ederiz yani. Hani niye etmeyelim? Yani bunu videoyu Facebook, Twitter gibi yerlerden paylaşabilirsiniz. Oralardan bize ulaşabilirsiniz.
Na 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 na.
İşte, e, bak be, bak. Ne yapacaksın biliyor musun?
What the f-
Önemli bir şey bu. Bak. Pembe, senin şimdi canın ve zehrin ne kadar? Onu söyle bana.
Canım yüzde yetmiş dört. Ay açlığım yüzde yetmiş dört.
Evet.
Susuzluğum yüzde kırk dört.
Can ve zehir sordum abi sana.
Ha zehir yüzde on sekiz olsun, ben susuzluğu da söyledim. Sorun mu var?
Dur, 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 dur. Can ne kadar?
Ya canım yüzde doksan dört diyorum ya yarım saattir.
Bak şimdi abi. Şu iki tane pink berry'yi bir de stone'u aldın, tamam mı? Bak attım yere.
Tamam at at at, ben yiyeceğim hepsini.
Hayır, yemeyeceksin. Crafting göstereceğim sana.
Bekle bir dakika, geliyorum.
Hem can... Abi etrafta bulduğunuz berry'leri falan e, can ve zehir arttıran, pardon, can ve zehiri şey yapan bir şeye dönüştürebilirsiniz. Bak iki tane taşla ezeceksin.
Taşla mı eziyoruz bunları?
Tool yerine taş koyacaksın. Ben arkadaşlar adam adam kahve içiyor.
Crushed pink berries.
Ee, bende de facecam olmadığı için kahvede demlemeye üşendim. Kola içiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Ha, bu arada ben niye video çekmiyorum diye soracak olursanız eğer. Niye çekmiyorum Daser?
Niye çekmiyorsun Taner?
Niye çekmiyorum Daser?
Niye çekmiyorsun Taner?
Çünkü arkadaşlar video çekebilirim. <laughs> Çekmememin sebebi aslında şey, üşenmem.
Üşenmesi.
Ee, Daemon Tools, Daemon Tools ne alakalı? Sony Vegas'ı falan renderlamayı çok üşeniyorum ben. Hani direkt koyarsam da size hani kalitesiz bir video izletmiş olabilirim. Ya izletmemiş de olabilirim. Ama bu arada ben şeye kamerama e, kafa attığım için facecam de yapamıyorum o arkadaşımız Daser gibi. Ya kendime kendime yeni bir kamera alana kadar.
Ben gibi. Ha! Seni keseceğim.
Hayır. Eşyalarını bırak. Gidiyoruz. Sana mısır da getirdim.
Tamam. Chest yapacağım işte onun için.
Ha bu arada onu taşla ezip yedin mi?
Yemedim.
Ye.
Ezdi baba.
A- ye. Hem zehrini hem canını nasıl şey yaptığını görsünler.
Canımı yüzde doksan dokuz yaptı. Zehrimi de sıfır. Oo, zehrimi sıfır yaptı lan, helal.
Abi
Ama açlığıma etkisi dokunmadı. Bana yemek ver.
onları arkadaşlar e, beriler hakkında size bir bilgi daha vereyim. Kırmızı ve mor beriyi yerseniz ölüme davetiye çıkartırsınız arkadaşlar. Onları yemeyeceksiniz. Yeşil e, ama onları <laughs> aynen aynen öyle.
Ölüme kafa atarsınız.
E, yalnız kırmızı ve mor berileri yani ne oluyor? Kiraz mı oluyor? Yemiş, yemiş diyelim onlara.
Beri beri beri.
Beri.
Böğürtlen.
Böğürtlen. Böğürtlen çok güzel. Ee, arkadaşlar böğürtlenlerden Kırmızı ve mor olanları normal yerseniz ölürsünüz arkadaşlar.
Ah sorry.
Ama eğer bu şekilde ezip yerseniz zehre bir katkısı bulunmaz ama canınızı arttırır. Ee, eğer onun haricindeki Pale Berries var. O herhalde sıradan berries ol- oluyor değil mi? Sıradan bird.
Ya Pale biri zaten e, ona bir şey diyelim. <laughs> Marihuana diyelim abi.
Arkadaşlar mavi ile Pale Berries bildiğin size uyuşturucu kafası veriyor orada.
Nasıl bir kafa ama, nasıl bir kafa.
Aynen ama ne zehrin e, hastalığınızı artırır ne de şey yapar.
Yani Pale berisi eğlence için böyle.
Can, canınızı düşürür. Onu biz Pale Berries'le mavi berries'i, yani blue mavi berries dedim abi.
Kafa bulmak için.
E, mavi böğürtlenleri ya da blueberries'i arkadaşlar şey yapacaksınız.
Üstün, üstün İngilizce.
<laughs> Aynen. E, isterseniz ezip canınızı falan doldurmalık bir şey yapabilirsiniz. İsterseniz de direkt yiyip böyle aa başım dönüyor falan tarzı.
Gösteririz onu Pale berisi bulursak da. Ee, şey Taner e, bana şey söyleyeceksin.
Ha, dur dur dur. En, en önemli yere geliyorum.
Shelter, shelter, shelter nasıl yapılıyor?
Shelter mı?
Shelter dedim. Uf. Şu shelter.
Shutter mı? Wooden shutter.
Hı hı.
Ee, doğru bolt ekleyeceksin abi.
Doğru nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum. Herhalde frame ve bolt'la.
Frame ve
Bolt.
frame'im var mı ki benim? Yeni bırak.
Bir tane kütükten bir tane frame yapılıyor. Ee, arkadaşlar en önemli yere giriyorum.
Yok. Frame.
Yeşillerle ve pembeler e, hani size ne halüsinasyon veriyor orada ne de hani canınıza falan bir etki yapıyor. E, onları direkt hani açlığınızı, susuzluğunuzu gidermek için e, yiyebilirsiniz bulduğunuz anda.
Susuz.
Abi bu arada bak bir tane Pale Berries buldum. Onu da getiriyorum sana. Susuzluk da götürüyor abi.
Aa, aynen gösterelim.
Susuzluk da götürüyor. Ee, şey ee, ne diyordum ben? Ama eğer arkadaşlar onları ezerseniz hem canınızı, yani yeşille pembeden bahsediyorum. Hem canınızı hem zehrinizi, yani canınızı doldurur, zehrinizi giderir. Böyle diyeyim. Hem kullanmak istemiyorum. Kullanamadım da zaten. Neyse. Attım yere Pale Berries'i. Al.
At sen at. Ben alacağım alacağım.
Al ye bunu. Ne? Marihuana mı diyordun? Ne diyordun?
Marihuana böyle weed falan.
Thumbnail'a yalnız onu koyma bana. Ailem izleyecek bunu. Face'te paylaşınca. Çünkü
Yok canım. Thumbnail'e onu koymayız.
onu koyma, obey falan bir şeyler koy. Gözlük koy abi. Sonra benim Facebook'taki profil resmim olanı koy. Bak bu Pale Berries'ye bir de buraya Green Berries attım. Onun da açlığı susuzluğu gideren bir şey olduğu için. Ha bu arada her şey açtı. Bu tüm berry'ler açlığı susuzluğu gideriyor. Hani eğer zehrinizi giderebilecekseniz, canınızı doldurabileceksiniz.
Ama bazıları var seni açlık susuzluk gidermiyor. Direkt ölüme yaklaştırıyor seni böyle.
Hani açlık yok. Kırmızıyla şey açlık susuzluk gideriyordu yani. Ben ölmemeyi aç kalmaya tercih ederim. Gerçek hayatta da burada da.
Aç kalsan da öleceksin ama.
Ona bulunuyor aslında ya. Hani bir şekilde bu oyunda aç kalmazsınız sanki. Eğer
Abi ben yakın dövüş silahı olarak yanıma branch alacağım.
Branch mi?
Evet.
E, nasılsa bir warrior'ım var. Al şunları. Al bak. Pale burada, green burada. Önce green'i ye eğer açlığın falan fazlaysa.
Çok fazla. Evet, deneme.
Hiçbir şey olmadı.
Green böyle yapıyor.
Sonra sana
Green bak, hiçbir bok yapmadı Green.
corn da getirdim.
Şimdi parayı yiyoruz B ve
Çupa çupa.
kafa iki milyon böyle. bir milyon da değil lan, iki milyon.
Arkadaşlar hani niye halüsinasyon ne etkisi var o zaman ben her türlü bunları yerim bir şey olmaz falan demeyin. Yani eğer yakın dövüş abi yakın dövüşle falan şey yapıyorsanız e, faydası da var aslında.
Gidin bir militariye girin.
Halüsinasyonla eğer e, saldırırsanız daha güçlü vuruyorsunuz zombilere eğer e, yakın dövüşteyseniz. Fakat uzak dövüşte kafa öyle bir şey ki hani güzel ki
Dur, nerede benim şeyim, nerede, nerede lan benim?
ne nişan alabiliyorsunuz ne bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir silah bulayım hemen şuradan göstereyim. Heh.
Ya sen onu bulana kadar gidecek şimdi kafası.
Buldum ki.
Aa. Neyse oyalama bak akşam oluyor. Yanına da Night Vision al çünkü izleyenler bir şey göremeyecek. Senin bandanayı artık şey yapmak lazım.
Hmm.
Neyse abi o da yüzünü saklıyor nasılsa. Hem Civilian Night Vision o.
Hı, geldi.
Nasılsa Civilian Night Vision o.
Yani sivilin.
Her türlü isyancı durumundasın. Ben de ninja asker durumundayım.
Ben de sana isyan ederim oğlum ne.
Ben de seni öldürürüm. Hatta daha iyisi banlarım.
Abi ben bir şey yapmadım. Üf, bitti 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 bitti. Kahve de bitti ama.
Helikoptere gidelim mi? Yoksa militariye mi gidelim? Nereye gidelim? Gezmediğimiz yerlere gidelim. Militerinin ilerisinde bir tane şehir vardı ya. Oyunun en büyük şehri arkadaşlar. Oraya götürelim. Yalnız bu galiba yirmi dakikaya geçecek.
Oraya git.
Geçsin ya, böleriz olmadı.
Ya bölmeyiz de. Şu Maple Strike değil de Chainsaw kesin gibi. Ne geliyor?
Kaç dakika olmuş? Sen bakıyor musun? Süre tuttun mu?
Oğlum ne önemi var kaç dakika olmasın? yirmi dakikayı geçse ne olur?
Abi.
yirmi beş dakika yani.
Abi kaç yirmi dakikayı kaç dakikada yüklüyorsun YouTube'a?
<laughs> Sabaha yüklenir abi. Arkadaşlar şu an internetim aşırı derecede yavaş.
A- arkadaşlar aramızda bağlantı sorunları genelde oluyor çünkü ben fiberim, o ise T T net.
Oturduğum yerde maalesef e, Turkcell Süper Online yok.
Aynen.
Altyapısı yok. Öyle bir sıkıntı var.
Ya, yani Turkcell Süper Online gelebilirdi arkadaşlar oraya da ama daha önceden T T net orayı kaptığı için.
Şerefsiz.
Aslında isteseniz şey yapsanız böyle mahkemeye falan verseniz olur sanki.
Fiber. Ya ne mahkemesi lan? Kim uğraşır oğlum?
Olmaz.
Kim uğraşır oğlum onunla?
Oğlum hadi gel de gidelim artık lan, çok sıkıcı oldu.
Ya sus! Night Vision taktım zaten.
Gel buraya.
Abi dur bak. Şeyler alıyorum. Bir de shell'le nail yapacaktım oğlum ben, dur. Rock'ım var. Biraz rock alayım, nail yapayım.
Abi izleyenler hiç zevk almayacağız. Evet, Türkçe bu. Türkçem bu.
A- almayacağız.
İzleyenler hiç zevk almayacağız abi. Bu buna Taner Türkçesi deniyor. İzleyenler hiç zevk almayacak. Yani eğer şey bulamazsınız arkadaşlar, böyle antibiyotik falan filan bulamazsınız, dert etmeyin. Bir etrafa çıkın. Şey yemiş arayın. Neydi adı lan? Böğürtlen arayın. Ki ben yani biz o kadar zenginiz ki bu konuda. Tabii ben o sonradan geldi. Bu benim serverım. O kadar zenginim.
Kanka shell'in var mı?
Ne?
Shell'sin var mı?
Var da yanımda değil şu an. Neyse abi hadi gel.
Var da vermek istemiyorsun.
Ya ev, eve gidince veririm.
Merak etme, bende var.
Kırayım ulan ben şimdi senin evini. Dur, balyoz alıyorum. <laughs> C dört alacağım hatta, C dört.
Var ya. Abi. <laughs> Yapma.
Ya dur.
<laughs>
Gel arka e, şey izleyenlere bir frag grenade gösterisi yapalım.
Ha, çok işe yarıyor.
Abi bir tane var. Ama olsun.
Benim eve atma da sen nereye atarsan atabilirsin.
<laughs> Tamam, nereye atarsam atacağım, sen merak etme.
Ev haricinde. Hayvanlık etme, hayvanlık bulursun.
Arabalarına dikkat et sadece. <laughs>
At at lan, araba bulum. Arabadan bol bir şey yok bu oyunda.
Ben bu oyundaki arabaları zaten hani şehirlerdeki tüm arabalar neredeyse burada arkadaşlar. Hepsini buraya getirdim hayvanlık yapıp. Diğerleri ise denize...
Polis arabalarıma dokunma. Polise dokunma, istediğini patlat.
<laughs> e,
Çünkü sonra ben de senin moru patlatacağım.
bence çok güzeldi.
<laughs> Havai fişek oldu.
Aynen. Bu, bu kadar hızlı patlayacağını düşünmemiştim.
Taner in the fail.
Benim sesim nasıl geliyor yalnız?
Fena gelmiyor abi bana.
Yani video...
Nobuhum nerede? Nobuhum.
Abi çabuk hazırlan artık.
Ya. Ya bir kere beni yargılayamazsın sen Taner.
Abi hazırlansaydın da öyle çıksa, başlatsaydık videoyu ya. Ben öyle zıplıyorum kendi başıma. Şöyle.
Geldim. Üf.
Hoş geldin. Açlığını susuzluğunu hallet şimdi. Yoksa seni crossbow'larım.
Yemek ver o zaman. Yemeğim.
Yok.
Dur getireyim sana. Ne istersin?
Ya var ama sen yine de ver yani.
Sen suyunu hallet. Orada ben sana pişmiş et getireyim.
Taner araba getirsene şimdi, arabalara kadar girmeye üşendim.
Arabaları kadar mı? Sen gideceksin kuyuya. Tamam mı? Açlığın susuzluğunu gidereceksin. Açlığın ne kadar onu söylesen bana. O kadar beri yedin.
Açtım. elli beş. Gitme. Araba suya gitme, suya gitme. Polis arabası suya gitti. Hadi geçmiş olsun.
Abi suya onunla mı gittin? Ben sana kuyuya git dedim. Geri zekalı. Abi bu benim kaç kere başıma geldi biliyor musun? Bir daha araba kullanmayacaksın sen. İzin vermiyorum. <laughs> Hayır.
Abi arabayı ben buldum. Benzinini ben doldurdum.
Bir saniye bir saniye, polis arabasını sen mi buldun?
Hayır, bu benim bulduğum polis arabası. Seninki değil lan bu.
Onlar zaten var ya üst üste binmişti. Ben onları carjack'le düzelttim. İşte onu yersen ölüyorsun.
Ciddi misin?
Aynen.
Yemeyeceğim o zaman.
Yeme. Yani ölüyorsun dediğim abi şey yüzde otuz falan e, enfeksiyon veriyor. Al sen bunları. Al güzelce ye. Gel şimdi arabaya. Abi ara...
Tamam, senin arabanı suya sürelim mi?
Bunun yalnız okulu da var biliyorsun değil mi? Hani bunun gerçek hayatı da var, onu biliyorsun. Oyunda
Real'de de alırım oğlum seni. Alamam ya da bilmiyorum.
onu ben de bilmiyorum. Gel buraya.
<laughs> Hadi gidelim. <laughs> Let's go. No, let's go.
<laughs>
Ben de şuradaki elli yapanla peşinden geleceğim.
Hayır gel buraya. Patlatırım. Sırf seni o arabadan indirmek için o arabayı patlatırım.
Ben de sırf senin patlatmaman için arabadan inerim.
Yazık günah yani. Nereye gidecektik biz? Ha, büyük şehire, tamam.
Büyük ya. Abi benim adam çok komik duruyor böyle ama ya.
Büyük şehir. Benim kaskı çıkartayım dur, benim adama bak. Dur.
Abi senin adam çok şirin duruyor.
Bak bak bak.
<laughs> Şaka. Abi,
Dur. İn aşağı bak abi adamın tipine. Heh bu.
abi bu mu gerçek? Abi
Ben ben buyum arkadaşlar. Gerçek hayatta da böyle şeker bir insanım zaten.
senin ben. <laughs> Ben de böyleyim. Tenim kırmızıdır.
Evet.
Şaka şaka.
Fazlasıyla.
Oh yeah. Bak. Ama bunu yapabilirim. Evet, yapamam.
Yapamam.
Kahve içmeyi unutmuyorsun.
Bitti ki oğlum.
Ne ara bitirdin lan? Ne, kaç şeker attın? Türk kahvesi yapmadın mı?
Ha, ben Türk kahvesi niye yapayım? İki dakikada gittim Nescafe.
Nescafe mi yaptın? Ayıp.
Abi üşendi.
Ayıp.
Ne ayıbı be.
Türk kahvesi yapacağım. Fincanda böyle.
Sen gel yap.
Fincanda böyle bir tane serçe parmağı kaldırarak içeceksin. Ki ben üşendiğimden kahve bile içmiyorum şu an.
Patlat suratına. Al işte arabaya vurdu. Çok güzel patlattın Taner suratına. İn Allah sen ya. Gel lan buraya.
İn abi in. Sen in. Bip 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 bip. Sen orada ah experience falan kas. Benim her şey her, neyse her
He he. X kazacağım. Ben çok güzel X kazacağım. Şimdi gideceğim böyle bir...
<laughs> Öleceksin abi orada zombilere kafa atacaksın değil mi?
<laughs>
Ben de şu arabayı birazcık tamir edeyim.
Hayır. Zombilere bunu yapacağım. Oğlum gelme!
Lan!
Hayvan!
Bedava mı lan o? Mermi.
<laughs>
Bir de benden mermi istiyor sonra.
Oğlum karşı adada bedava.
E, o zaman artık kendi mermini kendin bulursun hocam.
Yok kardeşim.
Yani,
Nobuhum nerede?
madem
Nobuhum he burada.
madem öyle diyorsun, madem bedava diyorsun.
Bedava değil kardeşim. Emekle alındı bunlar ya.
Ben burada o kadar mermim var. Şeye kullanmaya kıyamıyorum. Katanayla girişiyorum. on iki çarpı zoom scope da buldum. Güzel.
Aha Deagle buldum.
Oo güzel. Morfin buldum. Ama hiç almadım.
Deagle is my favorite guy.
Guy.
Guy guy.
Guy.
Flash hider nope. Of Taner.
Deagle'a taksana lan onu. Bu ne?
Aa Deagle'a.
Aa, Maple Strike buldum.
Maple Strike istemem.
Ben, ben de zaten yirmi tane mi ne oldu artık Maple Strike. Ama on iki...
Abi Map abi Maple Strike kusacağız yakında.
Abi hani sen yokken Maple Strike'lar bu şeyi ele geçirmişti yani. Server'da.
Abi ben varken de ele geçirdi ki. Ben aynı şu dana gibi yerlerden iki tane Maple Strike buldum. Geçen gün.
Şeydeki büyük... Aa biz büyük şehire dedik, askeriyeye geldik lan.
Abi biz büyük şehir dedik değil mi askeriyenin arkasındaki? Taner, bu da sana mesajım olsun.
Ha. Ney? Ney?
Senin oraya turuncu şey attım.
Valla şeydeydim ben. Night Vision'daydım. Hiç görmedim.
Taner bunu sen mi kurdun ve bu burada ne arıyor? Evet bunu Taner kurmuş.
Neyi? Neyi ben kurmuşum lan?
Evet.
Benim niye haberim yok?
Uzi yerine Deagle koyayım. Ne kim kurdu? Ben mi kurdum?
Ne, ne kurmuşum lan? Bunu bunu diyorsun.
Abi böyle bir mobile cover tarzında bir şey.
Ne?
Mobile cover tarzında bir şey böyle.
Şey mi? Sandbag mi? Böyle.
Kalkan kalkan. Direkt kalkan.
Ha! Demir kalkan.
Aynen.
Kırma lan onu. <laughs> Ben koydum onu çok alakasız bir yere.
Kırmayacağım zaten. Hayır.
Kırdın mı?
Hayır.
Kırdın mı? Kırdın mı?
Hayır. Evet.
Ne yap? Evet. E sana feda olsun.
Kırdım.
Şimdi git bana morfin bul.
Morfin şeyde var. O piknik sepetlerinin olduğu yerde. Ben de bir kola içeyim azıcık. Oh, öyle bir hayvanca içtim ki.
Abi çok çok seviyorum şu Taner işte.
Ne- neyi? Neyi çok seviyorsun? Ay, bacağını mı kırdın?
Neyi mi kıracağım?
Kırdın mı bacağını?
Kırdım.
Abi ses falan duymadım. Sadece uzaktan hani adını görüyorum ya. Birdenbire yukarıdan aşağı indiğini gördüm sadece. Ben normal bir iniş değildi diye düşündüm onu. Değilmiş de zaten.
Hayır, gayet normal bir inişti. Bırak, bırakla saracağım, düzel, düzelme ihtimali var. Hayır yok.
Bere... <laughs> Yok.
Niye kandırdın beni Taner?
Abi
Bak işte morfin varmış.
çünkü var orada morfin. Ama ben sana dediğim.
Heh, Sweet Magazine.
Şey ister misin abi, beret? Komando şapkası.
Şeyi kaldırıyor.
Ha, Night Vision, evet.
Aa, Night Vision açmadım, affedersiniz.
Neyse. Turuncu ışık hala orada yalnız. Bakayım, evet. Bu ne? Buckshot'lar. Oo, güzel, alırım.
Taner.
Birkaç dal alayım şöyle.
Taner.
Ne?
Yine kırdım.
Arkadaşlar videoyu be- e, benim çekmemi istiyorsanız ne olur bana söyleyin çünkü adam habire fail yapıyor. Neyse bir şey kalmadı orada. Gel a- arabaya gidelim de şu büyük şehri de bir göstermiş olalım.
Arkadaşlar ben aslında bu oyunun en prosuyum da yani çaktırmıyorum Taner ezilmesin diye. Red Dot Sight. O nail alırım. O Red Dot Sight alırım. Ama ne işime yarayacak? Aa, heh. Kırık ayak bir daha kırılmıyor işte. İşin yanı o. Hiç yani uğraşmama gerek yok yani. Bir daha istediğim kadar yüksekten atlasam kırılmayacak o ayak.
Abi yalnız bana pro-
Ve enerjim gitmiyor.
Aa ben de bu araba niye durmuyor diyorum lan. Frene basacağıma geri tuşuna basıyormuşum.
Dur.
İşte bunlar hep noob, noobluktan. Atla kanka. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Night Vision'lar saçından dolayı görünmüyor neredeyse, biliyor musun?
Abi yemin et.
Ü- üst kısımları abi hani kask gibi ya o.
Aynen aynen saç gibi duruyorlar. Gri ya ikisi de.
Hayır abi, saçın o kadar kabarık ki almış onları.
Ay, İşte ne kadar güzel.
Ben de arkadaşlar uzun saç yapacağım diye yanlışlıkla kız saçı yapmışım, bunu fark ettim.
<laughs> Ha. Hey.
Neyse.
Oo, bu benim en sevdiğim araba.
Nasılsa kask takıyorum. Tofaş abi o.